Mart ayında yönetim kurulunu belirleyerek dernekleşen Almanya Karadeniz Kültür Derneği Lünen Bürgerzentrum Gahmen'de üyelerine ve misafirlerine iftar yemeği verdi.
Bu kuru fasulye.
Ha, Giresun kuru fasulyesi.
Ya, kuru fasulye.
Sana kuru
Sticker koyarım ya.
Gerçekten çok güzel organize yapmışlar. Herkese teşekkür ederim. Çok güzel. Yemekleri de gerçekten güzeldi. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Böyle aktif çalışırlarsa yakında üyeleri gerçekten çoğalır.
Ben ilk defa Karadenizlilerin e, yemeğine katıldım. E, çok e, lezzetli, çok değişik e, tatları tattık bugün. E, arkadaşlar da sağ olsunlar, hepsi de çok candan karşıladılar. Ben bir yabancı olarak ilk defa geldim bu derneğe. Çok candan karşıladılar. Çok memnun kaldım.
Her şeyden evvel bu organizasyonu yapanlara çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir sosyal organizasyon. Bu kadar insanı bir arada toplu olarak görmek, tanımak da çok güzeldi. Yemekler harikaydı. Her şey için teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Herkes kim yaptıysa ellerine sağlık. Çok güzeldi. Memnun oldum.
Yemekler de güzel. İlknur'a da teşekkür ediyoruz davet için.
Çok güzeldi, çok memnun olduk. Çok sevindim ben. Torunumu da getirdim. Ki kültürümüzü öğrensin çocuk biraz. <laughs> Böyle sanki Türkiye'deyim gibiyim ben bugün. Hani böyle kalabalık, yemekler çok güzeldi. Ellerine sağlık hepsinin.
Yeni bir dernek kurmuşsunuz, hayırlı olsun. Umarım e, en iyi şekilde başarılı olacaksınızdır. Ben yeni olduğu için herkeste büyük bir şevk görüyorum. Aslında eşimden dolayı da katıldım. Her şey çok iyiydi. Yemekleriniz gayet çok iyi. Her şey için teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum bugünkü etkinlik için. Gerçekten aile ortamında gibi hissettim kendimi. Ee, güler yüzlü insanlarla iftar sofrasında oturmak ve e, konuşmak, onlarla bilgi alışverişinde bulunmak her şeyin ötesinde çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Az önce yönetim kurulunda e, yer alan arkadaşlara şöyle bir göz attım ve tek ilgimi çeken şu oldu. Ve dedim ki bu dernek güzel yürür, güzel yürütülür. Çünkü üç tane erkek ve altı tane kadın var. Bunun için de bir alkış.
Vallahi umduğumuzdan daha fazla bir ilgi var. Çok memnun olduk. Gelenlerin ayağına sağlık. Ee, derneğimiz iyi oldu. Az zamanda çok işler başardık. Mutluyuz.